Ben aslında burada bizzat Kıbrıs Türk Haber ekranlarından size sorayım. Peki Cumhuriyetçi Türk Partisi hükümete gelecek mi?
Kesinlikle geleceğini düşünüyorum. Eğer herhangi bir müdahale ya da işte daha önce yaşadığımız demokrasi ayıpları yaşanmazsa, biz zaten sürekli halkla iç içe olduğumuz için ben yani insanların verdiği tepki üzerinden söylüyorum. Yani kamuoyu araştırmaları da zaten CTP'nin şu anda birinci parti olduğunu gösteriyor. Sağdan soldan hangi şirket yapıyor olursa olsun CTP şu anda bütün anketlerde birinci parti ama onun dışında birebir yani insanlarla yan yana geldiğimizde söyledikleri CTP'nin şu anda iktidara geliyor olduğunu gösteriyor. Tabii bizim için iktidar bir amaç değil, bir araç. Yani bir hizmet etme aracı. Yani şu anda hükümeti elinde tutan arkadaşlar iktidarı birazcık amaçlaştırdılar. Mevki, makam ve kaynakları birilerine üleştirme üzerinden bakıyorlar aslında bu yönetme erkine. Bizse yani bu ülkede artık varoluşsal bir sorun var. Toplumun varlığı tehlikede.